Meow, depremi hissederiz, siz köpekler sadece kazarsınız. Meow. Meow. Fareleri avlarız, siz polisle gezersiniz. Meow. Mirau, gürültünüz mü? Bizim sessiz miyavımız bile tarih yazar mı?
Ha, biz köpekler enkaz altından sağ kalanları çıkardık. Madenlerde işçileri uyardık. Askerlerle birlikte savaş alanında öne koştuk. Hav hav. Au! Siz kediler ise sadece perdelerin arkasında oturup fareleri izlediniz. Oh. Ah!
Aa, enkaz mı ha? Meow. Siz kazdınız, biz kediler evleri farelerden koruduk mi? Me. Askerlerle mi ha?
Ah, hav hav. Ha, biz köpekler her zaman tetikteyiz. Sadakatimiz, cesaretimiz ve gücümüzle. Hav hav hav. Siz kediler sadece gölgelerde saklanırsınız. Hav.
Ya. Hav hav hu mu ha? Meow, biz kediler gölgelerde avcıyız. Siz ise sadece bağırıp koşarsınız mı ya? <laughs> Cesaret mi? Bizim sessiz miyavımız bile sizi titretir. Meow. Miau.
Ha.
Gücünüz mü?
Biz köpekler bağırır ve koşarız.
Ha, sadece çamura basan boş ses mi ya?
Güç ve cesaretimizle ortamı kontrol ederiz. Hav hav. Siz kediler gölgelerde avlanırsınız ama gerçek dünyada iz bırakamazsınız.